Yolda bi Karavan YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sarıyer'deyiz. Denize nazır.
Evet.
Efsane bir yerde. Karavanımızın manzarasını gösterelim mi? Arabamız burada. Benim sesim az geliyor olabilir. Merve Hanım tutuyor mikrofonu. Arabamız burada, karavanımız burada
Arabamız burada, evimiz burada.
ve manzaramız.
Havada şansımıza Aralık sonu olmasına rağmen mükemmeldi dün de bugün de. Deniz efsane. <laughs>
Deniz efsane. Buraya yazın gelmek lazım. Şimdi kamp alanının sahibi İsa Bey bize anlatacak detayları, nasıl bir yer. Ücretleri hakkında bilgi alabilirsek almaya çalışacağız.
Evet.
Bakalım.
Burası şöyle, yine İsa Bey de bahseder ama mevcut bir tesis, plaj tesisi. Bunun belli bir alanını karavancılara açmayı düşünüyorlar. Çok güzel planları var. Şimdi kendisinden dinleyelim.
Hadi bakalım Merve Hanım, program sizde.
Evet İsa Bey, hayırlı olsun öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bir gece burada kaldık. Çok da güzel, sessiz, deliksiz bir uyku geçirdim gerçekten. <laughs> Deniz olmasına rağmen çok dingindi şansımıza. Şimdi tesisle ilgili sizin planlarınızı dört gözle herkes bekliyor. Dünden beri storylere bayağı bir tepki aldık.
Şimdi bizim için tabii belki de daha önceden size anlattım ama tabii izleyenler bilmiyor. Burası aynı zamanda bir plaj, beach. Burada bizim restoran ve kafelerimiz var. Bunun dışında yine alanımızın içinde bir at çiftliği var. Yazın belli su sporları yapıyoruz. Tabii bunun yanında her zaman misafirlerimiz burada neden bir karavan parkı yok dediler. Çünkü alanımız çok büyük. Yaklaşık 110 bin metrekare bir alan. Çoğu alanın da bir kısmını kullanmıyorduk. Şimdi biz öncelikle bu alanla başladık. Şu an bu alanımız yaklaşık 150 karavana kadar bir kapasitesi var. Şimdi biz bir 70-80 karavanı burada misafir edecek şekilde misafirlerimizi bir tertibat yaptık. Burada bir düzenleme yaptık. Şimdi bizim diğer belki karavanlara göre hem dezavantajlarımız var hem avantajlarımız var. Önce dezavantajlarımızdan başlayalım. Şu anda burası Kilyos. Bazı lokasyonlara uzak kalabilir ama İstanbul'un her yerine buraya 35 dakikada ulaşabiliyorsunuz çevre yoluyla, Kuzey Marmara yoluyla.
Evet, biz dün mesela Beykoz'dan geldik. Karavanla 45 dakikada geldik.
Tabii çevre yolları kullanıldığında tabii avantajlara geleceğim. Şimdi dezavantajı <laughs> söyledim. Şimdi düzenlememiz istediğimiz seviyede değil. Fakat bir karavanda ihtiyaç duyulan sıcak su, duş, tuvaletler bunların hepsi yeni, mutfağımız yeni. İşte ışıklandırma, karavanların işte giderlerini boşaltacakları, işte bu tertibatımız, işte her şeyimiz, elektriğimiz tabii karavanlara verilecek şekilde ayarladık.
Elektrik tesisatları. Evet.
Bizim avantajımız şu diğer karavanlara göre. Biz hem doğayı hem ormanı hem yeşili ve hem de denizi sunuyoruz. Şimdi bizim muadillerimizden farkımız bu. Aynı zamanda çok güzel bir görsel ve önümüz beach.
Evet.
Biz mesela uzun süre burada konaklamak isteyen misafirlerimize beach'imizden de faydalandıracağız. Yani geldikleri zaman burada yazın bu imkanlardan faydalanabilecekler. Zaten burası kapalı, güvenlikli bir alan. Bekçilerimiz var.
Evet.
Temizlik görevlilerimiz var. Kafemiz açık. Burada misafirleri geldiği zaman tabii onlar genelde kendi tertibatları var ama bizim de tabii ne var? Burada kafemiz, restorantımız var.
Evet.
Onları daha da böyle belki mutfağımızı genişleteceğiz. Misafirlerimizin daha memnun kalacağı bir hale getireceğiz. Bunun dışında yine yanımızdaki, yine alanımızın içinde bulunan diğer alanımızda bir 350 karavanlıkta bir yer yapma düşüncesindeyiz. Tabii burada olumlu dönüşler olursa orada daha profesyonel, tam bir yaşam kenti olarak dizayn etmek istiyoruz orayı.
Evet.
Yani orada hiçbir eksiği olmayacak. Marketine varana kadar da koyacağız. Tabii ilk gelen misafirlerimiz avantajlı olacak. Direkt onları oradan da faydalandıracağız. Aynı şekilde önü beach, plaj, işte yeşil, doğa, her şeyi sunuyoruz.
Evet.
Burada yazın güzel etkinlikler de yapacağız. Konserler yapacağız.
Hı hı.
Tabii onlar bizim komşularımız olacak. Gelen misafirlerimiz bizim için tabii her zaman ayrıcalıklı olacaklar. Şimdiden tabii biz de sabırsızlanıyoruz. Onların gelip bu doğayı bizle paylaşmasını istiyoruz. Çünkü yani burada gördüklerimizi <laughs> bazen biz de paylaşmak istiyoruz. Neden burada yazın tamam bir full kapasiteyle çalışıyoruz ama kışın insanlar bu güzelliği görmüyor. Karadeniz'in bir güzelliği biliyorsunuz. Yani sadece mevsimsel değil, yazı başka güzel, sonbaharı başka güzel, kışı başka güzel.
Evet.
Şu an ufak bir rüzgar sesi bile var bakın. Bu bile insanın böyle içini açıyor. O denizin oksiti, işte oksijen, arkada ormanlar, Sarıyer'in belli bir güzelliği var.
Evet.
Bunu hep birlikte paylaşalım istiyoruz.
Burada peki karavanla gelmek isteyenlere günlük, haftalık, sezonluk, yıllık şeklinde kiralama düşünüyor musunuz? Ya da ben sadece yıllık istiyorum mu diyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki alanımız çok geniş. Bizim tabii burada önce komşuluk diyoruz. Tabii yıllık, işte aylık onlar bizim için tabii ki çok kıymetli. Ama bu kıymetli misafirlerimiz karavan bir kere biliyorsunuz. Hani gezen, dolaşan bir şey. İnsanlar buraya gelmek isteyecektir. Belki uluslararası misafirlerimiz de olacaktır. Bununla ilgili de bir lokasyon belirleyeceğiz burada. Lokasyon olarak burayı da göstereceğiz. Yani geri gelecek adam işte Avrupa'dan gelen ya da Asya'dan gelen, karavanıyla gezen aktivist veya işte turist. Bunlar da burada konaklamasını istiyoruz. Günü birlikte olacak tabii ama birbirinden ayıracağız onu. Çünkü burada o insanlar komşuluk yapacak.
Evet.
Onlara ayrı bir bölüm. Diğer yani tabii ki fazla da dışlamadan hem günübirliği hem burada sürekli konaklayacak misafirlerimizi ağırlayacağız.
İstenen de bu olacaktır muhtemelen zaten.
Tabii ki ya bunun tabii biraz da insanlar bizi yönlendirecek.
<laughs>
Buradaki eleştiriler bizim için çok önemli.
Evet.
Biz kendimizi geliştirmek zorundayız. Eleştirilerle geliştireceğiz. Olumlu, olumsuz bütün eleştirilere de açık olacağız bu dönemde. İnşallah amacımız hem böyle bir eksiklik var. Bu eksikliği gidermek hem de maalesef Türkiye'nin bence en büyük harikası Karadeniz. İnsanlar yeterince çok Akdeniz'i,
Siz nereli olduğunuzu söylemeden bence anladı <laughs> herkes diyorum.
ya Karadeniz'i herkes de biliyor. Çünkü herkesin bir hayali vardır. Aa işte geleyim Antalya'yı gezeyim, Alanya'yı, Bodrum'u gezeyim ama ya Karadeniz'i de göreyim.
Evet.
Sarıyer'de aynı zamanda bir Rize, Trabzon şeyi yaşıyorsunuz. Burası gerçekten çok doğasıyla, iklimiyle, güzellikleriyle, doğanın renkleriyle aynı Doğu Karadeniz'in şeyini barındırıyor. Zaten çoğu İstanbul'u da biliyor ama bir kısmı da daha keşfetmemiş Kilyos'u. Yazında çok güzel bir tesisimiz var. Yine Instagram sayfamızda işte bu sene daha da güzelleştireceğiz, paylaşımlarda bulunacağız. Burayı biz bir turizm tesisi haline getirmek istiyoruz. Hem beach, hem su sporlarıyla, hem konaklamayla burada yani farklı bir şey yapmak, oluşturmak, hayata geçirmek arzu ve düşüncesindeyiz. İnşallah da başaracağız yani.
Sizin sabırsız olduğunuz kadar bence şu an karavancılar da sabırsız. Bize gelen sorular da şimdiye kadar o yöndeydi. İnşallah en kısa zamanda tüm karavancı dostlarla buluşursunuz diyelim. <laughs>
İnşallah kendilerini davet ediyoruz. Burada geldiklerinde yani burada işte güvenlikli bir yer burası.
Evet.
Gelip denizi, oradaki doğayı, yani burada mesela karavanları gönül rahatlığıyla burada kaldığında hafta sonları da işte gelip burada hafta içi de artık ne zaman müsait olurlarsa gelip burada alanı gezip işte çünkü burası çok büyük bir alan.
Evet.
Toplamda 150 dönüm, 160 dönüm bir alan. İşte at çiftliğimiz var dediğim gibi, işte burada yürüyüş alanlarımız var, kafelerimiz var, görsellerimiz, resim köşelerimiz var, kumsalımız var ki bunlar her zaman insan için cezbedici.
Evet, çok avantajınız var. Evet, evet.
Yani biz aynı zamanda bu tesiste bunu da sunuyoruz.
Kesinlikle. Evet. Bayağı aktiviteli bir kamp yaşayacak yani insanlar.
Geldi mi burada yaşamalarını <laughs> istiyor.
<laughs> Evet, evet.
İsterlerse karavanları burada 7 günde kalabilirler, 7/24'te kalabilirler. İstedikleri zaman hafta sonu gelebilirler. Burada güvenlikli bir alan.
Hı hı.
Hemen yanımız zaten polis okulu. Yani inşallah kendilerini bekliyoruz. <laughs>
Valla gerçekten biz de dün çok uyuduk yani konforlu ve güvenilir hissettik kendimizi. Hatta ben bir an önce sabah olsa da o manzaraya karşı uyansam diye bekledim yani.
Fazla uyuyamamışsınızdır çünkü buranın oksijeni biraz daha insanı doyurur ve sabah çok dinç kalkarsınız.
Evet, evet, gayet iyi.
Mesela İstanbul'un içinde eğer işte 9 saat uyuyup o şeyi alamazsınız ama burada insan 7 saat 6 saat uyusa çok çevik bir şekilde kalkabiliyor.
O da hem doğanın işte o Karadeniz'in işte ormanların salgıladığı hem denizle bütünleştiğindeki o insan vücudunda yansıması çok farklı oluyor tabii.
Evet. Şimdi bize gelen bazı soruları yöneltmek istiyorum size. Çünkü bunlar aslında karavancı olarak da geçmeyelim. İşte tiny house var, çadır var. Mesela çadır konaklaması kabul ediyorlar mı dediler.
Şimdi çadırla ilgili biz önce karavancılarla görüşmemiz lazım. Yani bizim buradaki birinci amacımız karavancı dostlarımız. Şimdi eğer biz bunları birbirinden ayırırsak, yani biz burada aile ortamı istiyoruz. Daha böyle insanların güvenle oturabileceği, güvenle yaşayabileceği bir konfor alanı istiyoruz. Yani eğer bunu bozmayacaksa onu ileride düşünebiliriz. Ama şu anki hedefimiz tabii ki karavan yani.
Hı hı. Tiny house için var mı bir düşünceniz?
Tabii ki var. O zaten ikinci hedefimiz.
Çünkü alan da müsait. Çok geniş bir alanınız var sizin.
Evet, o alanda yani mesela dostlarımız eğer kendileri getirirse onları da değerlendirebiliriz yani. Çünkü alanımız müsait. Bir yer belirleyebiliriz onlara da.
Peki ücretlendirme ile alakalı var mı şu an bir düşünceniz?
Biz ücretlendirmede şunu düşünüyoruz. Piyasanın üstünde bir rakam belirlemeyi düşünmüyoruz. Ama şunu da bilsin konuklarımız. Yani burada yaz kış kendilerine bir konfor sunacağız. Yani burada mesela özellikle yıllık kalacak misafirlerimiz yazın burayı sanki bir yazlıkmış gibi kullanabilecekler. Yani gelip burada denizden, kumsaldan, burada restoranlardan, kafelerden faydalanabilecekler.
Kışın peki? Kışın geldiklerinde restoranlar açık olabilecek mi?
Yani şu an bir tanesi hizmet veriyor. Tabii o mutfağı da genişleteceğiz dediğim gibi. Biz burada bir yaşam alanı istiyoruz. O yaşam burada arttıkça biz de ona göre her geçen gün üstüne bir şey katacağız. Mutfağımızı genişleteceğiz. Belki daha farklı aktiviteler yapacağız. Belki işte restoranla birlikte kafe, işte geniş bir dünya mutfağı dışında da belki yeni bir çalışmamız olacak. Bu dedim ya, önce şehir gelecek, şehir yaşamaya başlayacak.
İhtiyaçlara göre yönelecek aslında.
İhtiyaçlara göre de biz yönlendireceğiz yani.
<laughs>
Evet.
Peki size nereden ulaşabilirler?
Instagram sayfamızda iletişim adresimiz olacak. Onları da paylaşırız. Ücretlere zaten üstü kapalı olarak değindim ama biraz daha açayım. Bizim fiyatlarımız, sunduğumuz imkanlar çok daha fazla olmasına rağmen piyasanın altında ya da piyasa fiyatlarında olacak. Çünkü bizim şöyle bir avantajımız, tekrar antiparantez açarak, burası aynı zamanda bir turizm tesisi. Beach var burada ve yazın burada aktiviteler var. Bunlardan da faydalanacağı için biz diğer muadillerimize göre çok farklı hizmet sunabiliyoruz. Yani sadece yeşili sunmuyoruz. Denizi ve kumsalı da sunuyoruz.
Ona rağmen uçuk fiyatlar istemeyeceğiz diyorsunuz.
Evet. Yani inşallah Instagram sayfamızda da Gümüşdere Beach Instagram'dan takip edebilir değerli izleyenlerimiz. Onları burada tabii konaklatmak isteriz. Sayfamızdan bize ulaşabilirler. Oradan da hem bir iletişim numaramız olacak hem de bize tabii ki sordukları zaman istediği sorulara cevap verebiliriz.
Hem de ücretlendirme bilgisi de olacak değil mi? Size teşekkür ederiz.
Ben geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Buradan izleyenlere de çok selamlar söylüyorum. İnşallah onları da buraya bekliyoruz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, hatta Gümüşdere Beach hesabını da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.